Güzel bir günden selam herkese. Bugün sizi Türkmenistan'a götürüyorum. Türkmenistan'da çok kısa bir yolculuğumuz oldu. Kısa yolculuktan bilgiler vermek istiyorum. Arabayla Türkmenistan'a yolculuk yapmak isteyenler için umarım faydalı olur. Gelin şimdi hep birlikte izleyelim. Türkmenistan'da neler yaşamışız, nasıl geçmişiz. Siz de bizimle beraber bu maceraya katılmak isterseniz YouTube kanalımızdan bizi takip etmeyi, beğeni tuşuna basarak da destek olmayı ihmal etmeyin. Öncelikle Türkmenistan'ın Türk vatandaşlarına bu kadar kısıtlı bir politikası olduğunu bilmiyordum ve duyunca çok şaşırdım. Çok isterdik Türkmenistan'ı gezmeyi ama vize problem olunca seyahat acentalarına başvurduk. Seyahat acentasının Türk olarak bizim vize almamızın çok zor olduğunu söyledi. Başka bir vatandaşlığımız varsa onunla denememizi tavsiye etti. Biraz araştırdım ve internet üzerinden bir seyahat acentasına başvurmayı karar verdik. Başvuru yaptığımda oradan da ilk aldığım cevap, eğer başka bir vatandaşlığınız varsa onunla denemenizi tavsiye ederim dedi. Çünkü Türk vatandaşlarının vize başvurusunu %90 red geldiğini söylediler. Zaman kaybı olacağını ve Fransız vatandaşlığıyla başvurmamızı tavsiye ettiler. Fransız pasaportlarımızla davetiye için başvuru yaptık. 15 gün gibi bir sürede alırsınız, elinize geçer demişlerdi. Bu arada hiçbir ücret ödemedik. Alt tarafta size seyahat ajantasının adresini iletirim. Hiçbir ücret ödemedik ta ki davetiyenin kopyası elimize gelene kadar. O davetiyenin kopyasıyla biz gümrüğe doğru yol aldık. Türkmenistan ve Özbekistan arasında şöyle yakından göstereyim. Böyle minibüslerle gidiliyor iki gümrük arasına. Çünkü arada bayağı mesafe var. Türkmenistan'a girer girmez ilk kontrolden sonra hızlı bir Covid testi yapıldı. Şimdilik bekliyoruz bakalım nasıl ilerleyecek. Çıkamadık bir türlü gümrükten. Şimdi de OPI sorun yapıyorlar. Bakalım OPI'nin kağıtlarını götürdüler. Umarız bir sorun çıkartmazlar. Özbekistan'dan Türkiye'ye doğru yol almak istediğimiz için önümüzde 3 seçenek vardı. Afganistan, Türkmenistan, Azerbaycan. Afganistan'ı Türkler için sorun olmadığını söylediler aslında. Ama biz aile olarak plakamız da Fransız plakası olduğu için Afganistan'a girmeyi pek cesaret edemedik. Azerbaycan'ı önce düşünmüştük. Azerbaycan'ı da gidip görmek isterdik. Ama Azerbaycan'ın da koronadan bu yana kapılarının kapalı olduğunu biliyoruz. Gürcistan'da bunu öğrenmiştik. Normalde işlemlerimiz bitti. Vizamızı aldık.
Daveti hazırlayan acentadan bir personel de geldi. O yardımcı oldu bütün işlemlerimizi yapmak için. Ve 50 dakika kadar bir sürede bütün işlemlerimiz tamam. Türkçe çok güzel anlaşabiliyoruz. Burada dil problemi yok. Bizim Türkçemize çok daha yakın Türkçeleri var. Bu arada bütün işlemler için, gümrük işlemleri için girer girmez Covid testi yapıldı. Vize, gümrük vergileri falan derken hepsi beraber 500 kusur dolar tuttu. Ve 700, tam 705 dolar da acentaya eskort için ödeyeceğiz. Yani onun içinde otel var, kahvaltı var ve yol boyu içeceğimiz su falan, onlar hepsi dahilmiş. Bir de davetiye var. Davetiye de o 700'ün içinde. Toplam aşağı yukarı 1200 dolara bulacak bizim Türkmenistan'ı 2 günlük yolculuğumuz.
Enes, nasılsın, iyi misin? Maşallah. Teşekkür ederim.
Burası hükümet mahkeme mi, müze mi?
Bu müze.
Ha, müze miydi? Ha. Şimdi Türkmenabat'a girdik yani ama mahallesinden geçiyor.
Evet. Türkmenistan'da da Amuderya'nın üzerinden geçiyoruz. Buralarda çöl, aynı Kazakistan gibi. Ben aslında şehri görmek isterdim.
Zaman.
Ben söylüyorum o zaman şehirde biraz bir 5 dakika tur atalım, ondan sonra çıkalım diye.
Olursa vallahi çok iyi olur.
Aha. Gonca mehmanlar diye bu şehir içinde 5-10 minut diye gelip göreyli diye. Üç saatte yürüyüp de şu maşinle.
Evet, evet.
Bu şehrin çarşısı pek fazla büyük değil diyor. Yol üstünde camiyi göreceğiz.
Türkmenistan'ın başkenti Aşkabat'tır. Dili Türkmence. Türkmenistan bayrağındaki halı motifleri 5 büyük Türkmen boyunu ve 5 ili temsil eder. Türkmenistan dünyanın en büyük 4. doğal gaz üreticisi durumundadır. Orta Asya'da bağımsız bir Türk devleti. Ülkenin 7 milyon nüfusu ile Orta Asya Cumhuriyetleri arasında nüfusu en düşük olan ülke. Nüfusu az olduğu için nüfus artışını teşvik için çocuklu ailelere yönelik pek çok avantajlı politika uygulamaktaymış. Ülkede askerlik süresi 2 yıl olup üniversite okuyan veya okumayan ayrımı yapılmamaktaymış.
Kirpikleri ve gözlerin yağmurlu, yorulmuşsun. Hakkını almış yılların.
Elveda, beni fark etme sakın. Omuzumda iz bırakma, yüküm dünyaya
Gri ne anlama geliyor? Beyaz ne anlama geliyor? Bir anlamı var mı?
Aşkabat'ta yeni yeni binalar beyaz mermerle yapılıyor. Yeni anlamında. Ve eski binalar, Sovyet zamanındaki binalar altın renkte boyalar.
Uyuyorlar.
Evet, altın renkte binanın rengi.
Hı hı.
Altın renkte ve
Ayırmak için mi? Eski ve yeni demek için mi?
evet ve askeri binalar gri renkte.
Ha.
Tarihi bir yerler mermeri kırmızı mermer renginde. Türkmenistan'da evli kadınlar başörtünü takıyorlar. Değişik bir dizaynla.
Peki.
Evlenmeyen kadınlar başörtü takmıyor.
Takmıyor.
Yok.
Ha, sadece evlendikten sonra.
Geneli takmıyor. Yani evlilerin bazıları da yine takmayanlar var. Fakat %80'i başörtü takıyor.
Takıyor.
Bir değişik bir dizaynla.
Evet, gördüm.
Evet.
Dikkat ediyorum bazı bayanlardan.
Evet. Ve biz ayrım edebiliyoruz.
Evli ya da bekar ol.
Kim evli? Evet.
Elveda, bir belalı başımsın elveda. Beni fark etme sakın, omuzumda iz bırakma, yüküm dünyaya yakın elveda. Hep aklımda kalacaksın
Arabamıza bir tane GPS, yanımıza bir kişi eskort halinde bütün Türkmenistan'ı geçmemiz gerektiği söylenildi. Prosedürlerinde oranın yerlisiyle herhangi bir muhatapta bulunmadık. Belirli şehirlerin etrafı dışında çöl yoldan yolculuk yaptık zaten.
elveda. Hep aklımda, yüreğimde kalacaksın.
Esnafları yok yani çöllük bir alanda zaten bakkal gibi çok küçük bir restoran da demeyeyim ona artık, lokanta gibi yerde yemek molası verdik. Türkmenistan'da karaya ayak bastık. Her taraf çöl. Şu anda burada duraklama yaptık. Türkmen lezzetlerinin tadına bakacağız. Şimdi gidiyoruz bir restorana. Bu da Türkmen şaşlık. Türkmen pilavı. Bu da Türkmen samsası. Bunun ismi burada ne?
Fiçi. Fiçi.
Fitçi. Yemekleri, örfleri, adetleri Özbekistan'la çok benziyorlar. Akşam saati oldu. Hala yollardayız. Hala varamadık otele.
Biz bir ülkenin yolundan şikayet ederken bir sonraki ülkenin yolu daha da beter oluyor. Yolları o kadar kötüydü ki yani video çekmem, konuştuklarımızı duymamız mümkün değildi. Özbekistan sınırından İran sınırına 500 küsur kilometrelik bir yolu biz tam 2 günde yaptık. Akşam otele geldik. Otelimiz çok güzeldi, rahattı. Bir otelde kalmak şart ve bu otel ayarlanmıştı.
Şehirleri üstünden geçip orada şehirleri gezebilirsiniz anlamında.
Otel Margus. Evet.
Evet.
14 ay sonra, 14-15 ay sonra otel keyfi.
15 ay sonra otel.
Ve otelimiz güzele benziyor.
Odası bile özel yani. Burada sen komiyor.
Havuz ve cami. Türkmenistan'da Mari'de sabah kahvaltımız. Şöyle bir sabah kahvaltı tabakta kaldığımız otelde. Bu sütlaça benziyor. Çok şekerli değil, çok az hafif şekerli. Üzerine de tereyağı eritip koymuşlar. Tadı fena değil ama bizim bildiğimiz tattan biraz farklı. Krep, tost ekmekleri. Böyle bir sabah kahvaltısı yanında Türk çayıyla birlikte. Nasıl geçti geceniz onu sorayım.
Aa, ben iyi uyudum.
Sen Enes?
Enes de güzel.
15 ay. Bugün 15 ay oldu artık. 15 ay sonra normal bir ev ortamı görmüş olduk, evet.
Evet.
Otelin restoranında şöyle bir şey. Kış sezonu olduğu için kalabalık değil ama yine de var yani. Ve saat şu anda kaç? 8 mi? Erken daha.
Aynen.
Kahvaltısı çok güzeldi. Ama kimseyle muhatap olmadık. Zaten muhatap olunacak bir ortam sağlanmıyor. Türkmenistan hükümeti yaygın insan hakları ihlalleri için eleştirilmekte ve hükümet vatandaşları için yabancı seyahat ile ilgili ciddi kısıtlamalar getirmiştir. Ve günümüzde Türkmenistan dünyanın en baskıcı ülkelerinden biri olmaya devam ediyor. Ülke neredeyse bağımsız bir incelemeye kapalı, medya ve din özgürlükleri katı bir kısıtlamaya tabidir. Ülkede iletişimde devlet tekeli vardır. Ayrıca Facebook, Twitter ve YouTube sansürlenmiştir. Sınır tanımayan gazetecilerin 2014 Dünya Basın Özgürlüğü raporunda Türkmenistan 180 ülke arasında 178. olmuştur. 179. ise Kuzey Kore.
Almış yıllarım.
Hiçbir şehrin içine girmedik. Alışveriş yapma gibi bir imkanımız olmadı. En azından başkentin içine arabayla dolaşabilirsek, küçük bir hediye, bir hatıralık bir şey alabilirsem hep bir bahane vardı. İran sınırı kapanacak. Sınır kapanmadan önce girmemiz lazım. İşte biz sizin iyiliğiniz için, güvenliğiniz için böyle davranıyoruz. Siz Türkmenistan'da çok güzel anılarla geçin diye biz sizin yanınızda bulunuyoruz. Herhangi bir hırsızlık, herhangi bir olumsuzluğa maruz kalmayasınız diye biz size eşlik ediyoruz gibi. Rehberimizin bütün söyledikleri buydu. Bu arada biz yol boyunca rehberlik yapan Gence çok teşekkür ediyorum.
Adım Begenç, Türkmenistan vatandaşıyım. Türkmenistan'da turist rehberi olarak görev yapmaktayım. Ve işimden memnunum. Ve sizin gibi güzel bir aileyle tanıştığım için de daha da çok kendimi çok iyi hissediyorum. Yani yemin ederim.
Türklerle karşılaşmak da hoşuna gitti bu arada.
Evet. Çünkü Türkiye'de kendimi 10 yıl yaşadığım için yani şu an kendimi de Türkiye'de gibi hissediyorum.
<laughs> Evet.
Muhteşem bir ailesiniz, örnek alınabilecek bir ailesiniz.
Çok teşekkür ederiz. Sen de 2 gün boyunca bize eşlik ettin. Çok teşekkür ederiz. Güler yüzlü ve çok sabırlı. Teşekkür ederiz biz de sana.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Prosedür böyle, insanlara gayet güler yüzlü gördük. Onun sayesinde sıkılmadan muhabbet ederek güzel bir yolculuk yaptık. Çok güzel bir ev sahipliği yaparak bizi Türkmenistan boyunca eşlik etti.
Beni fark etme sakın, omzumda izi bırakma. Yüküm dünyaya yakın, elsiz.
Türkmenistan'ın Türklere karşı bu kadar katı kuralları olduğunu bilmiyorduk. Hiçbir yeri görmeden, Türkmenistan'ı tanımadan, katı kurallarıyla, hiç kimseyle muhatap olmadan 2 gün içinde Türkmenistan'ı girdik ve çıkmak zorunda kaldık. Türkmenistan'dan bu kadar. Arabayla Türkmenistan'a gitmek isteyenler için umarım yeterli bilgiler verebilmişimdir.
Evet, en sonunda gümrüğe geldik. Türkmenistan'ın çıkışındayız, evet. Şu anda İran'a gireceğiz.
Evet, ve
Sağ olsunlar bize eşlik ettiler buraya kadar.
veda zamanı.
Çok çok sağ olun. Teşekkürler hepinize de.
Biz teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.
Türkmenistan'dan bu kadar. Haftaya İran'a gidiyoruz. İran'da 18 günlük bir gezimiz var. İran'da çok güzel bir aileye de misafir olduk. Haftaya İran'da görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.